Evet, kayıp Narin'in maalesef cansız bedeni bulundu. Biraz önce bilgi geldi. Şu anda evet Ali Yerlikaya paylaştı. Maalesef küçük Narin'in cansız bedeni bulundu. Üzülerek bu bilgiyi sizlerle paylaşıyoruz. Aslında biz sevindirici bir haberi bekliyorduk. Müjdeli bir haberi bekliyorduk. Maalesef küçük Narin'in cansız bedenine ulaşıldı. Kameraman arkadaşım şu anda ekranları taşıyor. Biz burada gerçekten sevindirici bir haberi paylaşmak isterdik ama maalesef küçük Narin maalesef ölü bulundu. Muhtemelen dere yatağında iddialara göre bir torbanın içine bırakılıp dereye atıldığı söyleniyor. Tabi bu bir iddia ama maalesef küçük Narin 8 yaşında genç hayalleri, umutları olan Narin maalesef ölü bulundu. Biz 19 gündür buradayız. Burada olup bitenleri anlatmaya çalışıyoruz. Narin'den bir iz bulabilmek için. Ama Narin maalesef ölü bulundu. Her zaman her yayınımızda söylüyorduk. Biz inşallah sevindirici bir haberi veririz, mutlu bir haberi veririz. Narin'in bulunduğuna dair haberi veririz. Maalesef o gerçekleşmedi. Narin, 8 yaşındaki Narin maalesef, hemen ekranlara taşıyalım kamera arkadaşım. Bu derede ölü bulundu. Evet Narin, bakın bu derede ölü bulundu. Burası defalarca arandı. Buraya defalarca bakıldı. Ancak hani nasıl bulunamadı, neden şimdi bulundu, bir ihbar mı geldi, ne oldu açıkçası biz o dilimi pek şu an için bilemiyoruz. Ancak muhtemelen ekip bir çalışma yapacaktır. Muhtemelen ihbar üzerine burada bir çalışma yapıldı. Çünkü burası defalarca arandı. Şimdi biz geçtiğimiz günlerde yine buraya geldik.
Sinan, bir virgül koyalım hemen.
Bakın villaların olduğu noktaya doğru geldik.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın X hesabı üzerinden yaptığı paylaşımı seyircilerimizle paylaşalım. Son dakika gelişmesi sevgili izleyenler. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe mahallesinde kaybolan Narin kızımızın maalesef cansız bedeni jandarma ekiplerimiz tarafından bulundu. Narin kızımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Başımız sağ olsun mesajıyla paylaştı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sevgili izleyenler, 8 yaşındaki Narin Güran 19. günde Dere yatağında maalesef cansız bedeni bulundu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya X hesabı üzerinden resmi açıklamayı da yapmış oldu. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe mahallesinde kaybolan Narin kızımızın maalesef cansız bedeni jandarma ekiplerimiz tarafından bulundu açıklamasını yaptı. Sinan Yılmaz arkadaşımız da tam olarak o bölgedeydi. Biz de tam bunu konuşuyorduk çünkü köye giriş ve çıkışlar yasaklanmıştı. Dere yatağı aranıyordu. Daha evvel defalarca aranmıştı. Ancak 19. günde canlı yayında tam olarak biz de bunu konuşurken bu acı haber geldi. Diyarbakır'ın Narin kızı, 8 yaşındaki küçük Narin, günahsız Narin maalesef 19. günde cansız bedeni yine köyde dere yatağında bulundu sevgili izleyenler. Sinan'a tekrar sözü bırakalım, bölgeye dönelim. Yeni gelişmeler var mı Sinan? Neler oluyor o köyde? Yine bir taraftan ailesini de merak ediyoruz aynı zamanda. Hep müjdeli haberi vereceğiz diye bekledik sevgili izleyenler. Hep umutla bekledik. Ama maalesef acı haberi sizinle paylaşıyoruz şu anda. Kayıp Narin 19. gününde defalarca aranan bir yerde bulundu sevgili izleyenler. Dere yatağında bulundu. Cansız bedeni maalesef o noktada bir torbanın içinde bulunduğu bilgisini az evvel yine arkadaşımız da paylaştı. Hakikaten çok zor. Ailesine de sabırlar diliyoruz, yakınlarına da sabırlar diliyoruz. Tüm Türkiye aynı şekilde. Hepimizin şu anda ciğeri yanıyor.